Selam arkadaşlar. Bu hafta sizlere bu sezon oldukça moda olan bu papatyalı kolyeleri nasıl yaptığımı anlattım. Kullanması kadar yapması da bir o kadar zevkli olan bu kolyeleri nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız videonun devamını izleyebilirsiniz. Başlamadan önce size kullandığım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Böyle birkaç farklı renkte yuvarlak ve boru boncuklarım var. Bir adet boncuk iğnem var. Boncuk iğne istediğiniz zaman zaten size verirler. Boncuklarınız geçebilecek kadar ince olması gerekiyor. Böyle iki çeşit misinam var. Bunun biri daha kalın, birisi de daha ince. Ben bu ince olan hayalet ipi kullanacağım. Siz de bu isimle bulabilirsiniz. Hem sağlam hem de ince bir ip. Hem boncuklardan hem iğneden çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Ve son olarak kolye ucuma takmak için halkam ve kopçam var. Ayrıca halkaları takabilmek için bir aparat var. İlk kolyemde bu aparatı nasıl taktığınızı göstereceğim. İkinci kolyemde de bu aparatınız yoksa halkalarınızı kolyeye nasıl takabilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsak kolyemizi yapmaya başlayabiliriz. Misinamızı istediğimiz kolye boyutundan uzun olacak şekilde kesip iğnemize takıyoruz. Kolyemizin ucuna halkaları ve klips takabilmek için böyle bir aparat kullanıyoruz. Bu aparatı misinamdan geçiriyorum. Sabitleyebilmek için küçük bir kum boncuk alıyorum. Misinamdan geçirerek birkaç düğüm atıp boncuğumu sabitliyorum. Boncuğumu sabitledikten sonra klipsi sıkıştırarak kapatıyorum. Böylece kolyemizin ucundan boncuklar çıkmıyor ve sağlam bir şekilde orada hareket etmeden durabiliyor. Şimdi boncuklarımızı dizmeye başlayabiliriz. İlk olarak on tane siyah boncuğumu diziyorum. Siz isterseniz bu sayıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Çiçeğim için dört beyaz boncuk ve ortası için bir tane siyah boncuğumu da misinamdan geçiriyorum.
Daha sonra en baştaki birinci beyaz boncuğun içinden iğnemi geçirip boncuklarımı sıkıştırıyorum. Her defasında boncukları sıkıştırıyorum ki çiçekler gevşek kalmasın. üç beyaz boncuk daha alıyorum. Gördüğünüz gibi misinamız alttaki beyaz boncuktan çıkıyor. Biz bu üç boncuğumuzu siyah boncuğun üzerindeki beyaz boncuğun içerisinden geçirip sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz oluştu. Şimdi tekrar on tane siyah boncuğumu misinama diziyorum. Çiçeğim için tekrar üç beyaz boncuk ve ortası için bir tane siyah boncuğumu alıyorum. İlk boncuğun içerisinden iğnemi geçirerek bütün boncuklarımı sıkıştırıp yerleştiriyorum. Tekrardan üç beyaz boncuğumu alıyorum ve siyah boncuğun üzerindeki beyaz boncuktan bu boncuklarımı geçirip sıkıştırıyorum. Bir kere daha göstereyim. on tane siyah boncuğumuzu ipimize diziyoruz. Çiçeğimiz için dört beyaz boncuk ve ortası için bir siyah boncuğumu alıyorum. Birinci boncuğun içinden iğnemi geçirip sıkıştırıyorum. üç beyaz boncuk daha alıp siyah boncuğun üzerindeki beyaz boncuğun içerisinden geçirip çiçeğimi sıkıştırıyorum. İstediğimiz boya ulaşana kadar aynı işlemi devam ediyoruz. on siyah boncuk, dört beyaz boncuk, bir siyah boncuk ve en son yine üç beyaz boncuğumuzu da alıp çiçeğimizi yapıp tamamlıyoruz.
Ben kolyemi bitirdim. Toplamda on dört tane çiçek olacak kadar bir uzunlukta oldu benim kolyem. Şimdi tekrar halkamızı takabilmek için kullandığımız aparatı buraya da takacağız. Aynı şekilde aparatı misinamdan geçiriyorum. Daha sonra bir tane kum boncuk alarak sabitlemek için birkaç düğüm atıyorum. Düğüm atıp sabitledikten sonra bu aparatımı sıkıştırıyorum ve sabitliyorum. Ucunda kalan misinaları isterseniz benim gibi çakmakla yakabilirsiniz, isterseniz de makasla kesebilirsiniz. Son olarak bu aparatın içinden halkalarımı geçiriyorum ve kapatıyorum. Bir ucundan da kancamı takıp kapatıyorum ve gördüğünüz gibi kolyemiz bitiyor. Sıra geldi ikinci kolyeyi yapmaya. Bu kolyemde hem yuvarlak boncuklarımı hem de boru boncuklarımı kullanacağım. Ve eğer bu halka takma aparatınız yoksa halkaları kolyenizi nasıl takabilirsiniz bunu göstereceğim. altı tane boncuk dizerek başlıyorum. Bu boncukları misinamın ucuna kadar getirip elimle tutuyorum. Çiçek yapar gibi birinci boncuğumun içerisinden iğnemi geçirip sıkıştırıyorum. Sabitlemek için bütün boncuklarımın içerisinden birkaç defa iğnemi geçiriyorum ve düğümler atarak sıkıştırıyorum. Daha sonra altı tane mavi boru boncuğumu misinamdan geçirerek kolyemi yapmaya başlıyorum. Bu sayıyı siz yine isterseniz azaltıp arttırabilirsiniz.
Şimdi çiçeğime geçiyorum. Yine dört tane beyaz boncuğumu ve ortası için bir tane mavi boncuğumu alıyorum. Ve birinci boncuğumun içerisinden iğnemi geçirip sıkıştırıyorum. Daha sonra tekrar üç tane beyaz boncuğumu alıp mavi boncuğumun üzerindeki beyaz boncuktan geçiriyorum ve çiçeğimi oluşturuyorum. Şimdi de altı tane sarı boru boncuğumu alıyorum ve misinamdan geçiriyorum. Çiçek için tekrar dört beyaz boncuk ve ortası için bir adet mavi boncuğumu alıyorum. Aynı şekilde birinci boncuğumun içerisinden misinamı geçirip sıkıştırıyorum. üç beyaz boncuk daha alıyorum ve mavi boncuğun üzerindeki beyaz boncuktan geçirip çiçeğimi yapıyorum. Sırayla aynı işlemleri yaparak istediğim boya ulaşana kadar çiçeklerimi yapıyorum ve kolyemi bitiriyorum. Halkaları takabilmek için başta yaptığımız işlemi şimdi sonda da yapıyoruz. altı tane beyaz boncuğumu alıyorum ve birinci boncuğun içerisinden yine çiçek yapar gibi ipimi geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Sabitleyebilmek için birkaç defa bütün boncuklarımın arasından misinamı geçiriyorum ve düğümler atarak bitiriyorum. Uçta kalan misinaları yine yakıyorum ve bu yaptığımız yuvarlakların içerisinden halkalarımı geçiriyorum. Bir ucuna kancamı da takıyorum ve kolyemi bitiriyorum.
Ve kolyelerimiz bitti. Siz de farklı renk ve farklı boncuklarla bu kolyeleri yapabilirsiniz. Kolyelerimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.